Arkadaşlar merhaba, ben Muharrem Efe Akkaya. Dün sizlerle beraber hem sayısal hem de eşit ağırlık için bir tahminde bulunmuştuk. Bugün ise sözel ve yabancı dil bölümü öğrencileri için bir tahminde bulunacağım. Yine video başlamadan önce e, şu an videoyu durdurup kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. E, dün yorumlarda şöyle bir şey yapmıştık. E, yoruma T Y T ve A Y T netlerini O B P S ile yazan öğrencilerin tahminimi söylemem için kanala abone olmaları gerekti. Şimdi yine aynı şeyi yapacağım. Çünkü kanalımızın gelişmesi gerekiyor. Sizin destekleriniz olabilecek bir şey bu. Benim yapabileceğim bir şey yok. Ben sizin için çalışma sergiliyorum. İnsan emeğin karşılığını almak istiyor. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden iyi seyirler dilerim size. Bugün e, sözel ve yabancı dil e, alanları için bir çalışma yaptım. E, sözelde geçen seneye nazaran inanılmaz bir değişimler yok. Küçük değişiklikler oynuyor. Yani sayısal ve eşit ağırlık kadar etkilememiş gördüğüm kadarıyla bu seneki T Y T ve A Y T sınavları. Ee, şimdi şöyle başlayalım. Geçen sene yetmiş dokuz T Y T, yetmiş A Y T yapmış bir sözel öğrencisi ilk bir K'ya girmişken iki bin yirmi yılında ben e, bu sene bu netlere ulaşan bir öğrencinin T Y T sınavının zorluğu nedeniyle ilk iki yüz elli ile beş yüz arasında bir derece yapacağını düşünüyorum. Ee, bakın diğerleri kadar mesela eşit ağırlık ve e, sayısal gibi çok yakın netler aralığında değil. Çünkü sözel bölümünde yığılmalar, yani yüksek derece yapan çok az sayıda öğrenci var. Ondan sonra aşağı indikçe e, sıralamaları birbirine yakın ama netler arasında farklılıklar oluşuyor. Göreceksiniz zaten bunu birazdan. elli sekiz T Y T, altmış dört A Y T yapmış bir sözel öğrencisi geçen sene iki bin yirmi yılında beş K derece yapmışken iki bin yirmi bir yılında derece tahminim iki ile üç K arasında oynayacağını düşünüyorum bu öğrencilerin. Yani bu sıralama bandında olabileceğini düşünüyorum. elli dört T Y T, altmış A Y T yapmış bir sözel öğrencisinin iki bin yirmi yılında girdiği derece on K. Bakın netler çok oynamamış burada. beş K'lık bir sıkıntı var. Yani burada küçük bir yığılma olmuş diye düşünüyorum. sekiz ile on K arasında yine bir sıralama olacağını düşünüyorum. Yani demin dediğim gibi e, sayısal ve eşit ağırlık gibi iki bin on sekiz ya da iki bin on dokuz ortalamana göre değil, birbirine yakın olacağını düşünüyorum. Sözel ve yabancı dil öğrencilerinin sıralamalarının iki bin yirmi ile iki bin yirmi bir kıyaslaması arasındaki farka. Şimdi devam ediyorum. elli bir T Y T, elli yedi A Y T yapmış bir sözel öğrencisi iki bin yirmi yılında yirmi K'ya girmişken iki bin yirmi bir yılında da on sekiz K ile yirmi K arasında bir sıralama yapacağını düşünüyorum. kırk altı T Y T, elli A Y T yapmış bir sözel öğrencisi elli K'ya girmiş iki bin yirmi yılında kırk beş K ile elli K arasında. Yani dediğim gibi çok yakın şeyler bekliyorum sözeller için. Yani iki bin yirmiye sıralamasını baz alabiliriz bence sözel e, öğrenciler için. Benim tahminim bu şekilde çünkü. İzlenmediğim sizden gelen yorumların eşliğinde söylüyorum bunu. Katılmıyorsanız yorumları belirtin. E, düzeltip tekrar videosunu çekebilirim. Sadece dediğim gibi e, dün sayısallar için araştırma yapmıştım. Bugün de sözeller için araştırma yaptım. E, benim yaptığım araştırma sonucunda edindiğim bilgiler ve tahminim bu şekilde.
kırk üç T Y T, kırk sekiz A Y T yapmış bir sözel öğrencisi iki bin yirmi yılında yetmiş beş K dereceye girmişken bu yıl yetmiş ile yetmiş beş K arası bir derece, derece bekliyorum bu öğrencilerden. kırk T Y T, kırk dört A Y T yapmış bir sözel öğrencisi iki bin yirmi yılında yüz K dereceye girmişken burada sadece biraz daha fark oluşturdum. seksen beş K bekliyorum bu arada öğrencilerden. Çünkü asıl yığılma bu netlerin çok biraz daha alt kısmında olacak. O yüzden bu netlere ulaşmış bir öğrencinin bence seksen beş K derecesi olabilir bu sene. Bu arada aldığım O B P'ler seksen ile doksan arasında, yine bu ortak bir O B P puanı belirledim. Ona göre konuşuyorum. Yani seksen ile doksan ise O B P puanınız ortalama bu şekilde olabilir diye düşünüyorum. Bunu göz önünde bulundurun. Gelelim yabancı dil kısmına. Yabancı dil kısmında hiç alanım değil. Dediğim gibi dünden beri araştırıyorum. Baktığım birçok video, yüzlerce okuduğum yorum ve e, uzman kişilerin e, e, söylediği sözlerin eşliğinde referans alarak böyle bir liste oluşturdum. E, yanlışlık varsa düzeltin. Bu arada e, dediğim gibi geçen sene yabancı dile galiba sadece yetmiş beş bin öğrenci sınava girmiş. Bu yıl sayısını bilmediği, bilmediğim için ben yüz K bandında aldım burayı. Ee, bunu dikkate almanızı istiyorum. Geçen sene doksan beş T Y T yetmiş sekiz yabancı dil sınavı yapan bir öğrencinin, Y D T yapan bir öğrenci ilk bir K içerisine girmiş. Yine T Y T çok yüksek. Bunu biraz daha düşürebiliriz. Ama Y D T'si bu şekilde olan bir öğrenci bence bu sene ilk beş yüz içinde dereceyi oynar diye düşünüyorum. altmış beş T Y T yetmiş beş Y D T yapan bir öğrenci beş K'ya girmiş iki bin yirmi yılında. iki bin yirmi bir yılında da yine yakın bir sıralama üç dört K bandında değişeceğini düşünüyorum. Yani inanılmaz bir oynama olmayacak. Sadece T Y T zor olduğu için bin iki bin kişilik bir değişim bekliyorum bu sınav sonucuna göre. Ee, elli T Y T yapmış, altmış beş Y D T yapmış bir yabancı dil öğrencisinin iki bin yirmi yılında yirmi K yapmış. iki bin yirmi bir yılında on beş K'lık bir değişim bekliyorum. Bakın yavaş yavaş artırıyorum çünkü T Y T zor olduğu için bu sınavı e, T Y T'yi yapan öğrenci sayısı gitgide azalıyor ve e, Y D T ile beraber ikisinin e, puanına göre sıralamaları iki bin yirmi yılından iki bin yirmi bir yılına göre azaltmaya başlıyorum. otuz altı T Y T yapmış, otuz sekiz Y D T yapmış bir öğrenci geçen sene elli K'ya girmiş. E, ben bu sene bu T Y T ve Y D T yapmış öğrenci otuz sekiz ile kırk K bandında bekliyorum. otuz T Y T, on sekiz Y D T yapmış bir öğrenci yetmiş beş K barajına girmiş iki bin yirmi yılında. Ben bu sene işte bunun yine sonlar olduğu için yani ge-, geçen seneki sınavda galiba yetmiş bin ya da yetmiş beş bin yabancı dil öğrencisi varmış. Ona baktım. Yani bu netler son artık çok aşağıdaki netler o, e, yığılmanın olduğu netler aralığında olduğu için Ee, yetmiş K bandında bekliyorum. Yani geçen seneye göre daha zor bir sınav olduğu için onu da biraz geriye çektim. Yani son öğrencilerse yine yetmiş beş K civarında kalır. Sayıya göre değişir. yüz K bandında aldım. Burası farazi kısmım bu arada, bilginiz olsun. yirmi beş ile on yedi T arasında yapan bir öğrenci son dilimde yer alacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi ben böyle bir tahminde bulundum. Sizin fikirleriniz varsa bana yardımcı olun. Çünkü bunlar benim kendi alanım olmadığı için ben araştırmalar sonucu tahminde bulunuyorum diğerleri gibi. Ee, bundan sonra çekeceğim videolar için de bana yorumlarda e, belirtirseniz o yorumlara dikkat alıyorum. Dün e, sayısal ve eşit ağırlık öğrenciler için çektiğim video çok beğeni aldı. Çok olumlu dönüş aldım. Çok mutlu oldum onları izlediğiniz için. Şimdiden orada izleyen herkese, yorum atan herkese, beğenen herkese, abone olan herkese çok teşekkür ederim. Bu videonun altında da aynı şeyi bekliyorum. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. E, gitgide büyüyeceğiz. Büyüdükçe de size yararlı olacağını düşündüğüm şeyleri paylaşmaya çalışıyorum. Ve gerçekten bunun için emek sarf ediyorum. Araştırıyorum, okuyorum. E, bundan sonrası için de bunu yapacağım. E, bana yorumlarda belirtin. Instagram yoluyla da belirtebilirsiniz. Instagram'ım da yazıyor açıklamalar kısmında. Oradan D M yoluyla mesaj atabilirsiniz. Telegram kanalı açtık. Oradan da ulaşabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Teşekkür ederim.